Altunizade adı nereden geliyor? İsmail Zühtü, Fatih Medresesi'nde tahsil gördükten hattatlık eğitimi alır. 1820'den itibaren babasının yanında çalışmaya başlar. 1829'da babasının vefatıyla işin başına geçer. Devlette biriken alacaklarını tahsil etmek için Sultan II. Mahmud'un huzuruna çıkar. Bu sırada Sultan II. Mahmud kendisine babasının mesleğinden dolayı Altunizade diye hitap eder ve bu tarihten itibaren lakabı Altunizade yani Altıncı'nın oğlu olarak kalır. Bu görüşme vesilesiyle de Enderun Mektebi'ne girer ve burada 1831'e kadar mimarlık eğitimi alır. Bu eğitimden sonra bina eminliği görevlerini üstlenir. Bina eminliği yaptığı bazı yapılar Dolmabahçe Sarayı, İzmit Kirazlıdere Çuha ve Fes Fabrikası, Beykoz'daki Debbağhane, Zeytinburnu Fişek Dökümhanesi, Paşabahçe Şişe, Mum ve Kağıt Fabrikası, Defterdar'da Çuha Fabrikası, İzmit Hünkâr Köşkü, Taksim'deki Taşkışla, Salıpazarı'ndaki Çifte Saraylar'dır. Devlet işlerinden dolayı gemileriyle ilgilenemediği için gemileri satıp nakde çevirir. Sultan Abdülmecid'in saltanatının son yıllarında 1858'de Ziraat Meclisi azalığı, 1859'da Nafia Meclisi azalığı ve 1860'ta Askeri Şura azalığı görevlerine getirilir. Altunizade İsmail Zühtü Bey, Altunizade İsmail Zühtü Efendi, Koşuyolu semtinde bulunan ve Sultan Abdülmecid'in annesi Bezmialem Valide Sultan'a ait Valide Bağı olarak bilinen araziyi Valide Sultan'ın 1853'te vefatından sonra satın alır. 1860'ta bu araziye bir köşk yaptırır. Köşk ile ilgili övgü dolu söylentiler Sultan Abdülaziz'in kulağına gider ve bir şekilde köşk padişaha hediye edilir ya da ettirilir. Bunun üzerine Koşuyolu'nun Çamlıca tarafına şimdi kendi adıyla anılan mevcut olan köşkü yaptırır. Göze gelmemesi ve bir önceki köşkün akıbetine uğramaması için de dışarıdan oldukça sade görünmesine özen gösterilir. 1865 yılında İsmail Zühtü Paşa adıyla anılacak olan bir cami inşaatına başlar. 1866'da biten cami halk arasında Altunizade Camii olarak adlandırılır. Sonraki yıllarda caminin de yer aldığı bu mahalleye Altunizade denir.